Herkese merhabalar. Ben Şahin Aybek. Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programına hoş geldiniz. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada yedi yayınla Türkiye'nin en önemli konusunu, eğitimi yirmi üç derece ekranlarında derecesiz bir şekilde konuşmaya devam ediyoruz. Eğitimin güncel ve teorik sorunlarını ve çözüm önerilerini konunun uzmanlarıyla bilimin ve aklın ışığında tüm yönleriyle eğitimin felsefi, sosyal ve tarihi yönleriyle konuşmaya devam ediyoruz. Ne zamana kadar mı konuşmaya devam edeceğiz? Atatürk'ün eğitim felsefesini, laik, demokratik, bilimsel, kamusal, çağdaş ve karma bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı karanlığı yeninceye dek konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar Türkiye'nin eğitimini yirmi üç derece ekranlarında susmadan, korkmadan, alışmadan büyük bir coşkuyla, umutla, heyecanla konuşmaya devam edeceğiz. Bugün bunun için yine önemli bir konuğum var. Eğitimci yazar Sayın Şafak Coştu. Sayın Coştu, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhabalar. Ne güzel sizi görmek.
Aynı şekilde. Hayırlı olsun yeni adresiniz.
Hoş geldiniz. Hoş. Çok teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Hep, hepimize hayırlı olsun. Bütün amacımız programın adından da anlaşılacağı üzere Türkiye hepimizin, eğitim hepimizin, Türkiye'nin eğitimi, Türkiye'nin çocukları. Ee, sevgili Coştu, bugün sizinle aslında yeni nesil üzerine konuşmak istiyorum. Bu bağlamda da özellikle alfa kuşağı üzerine konuşmak istiyorum. Alfa kuşağı nedir ya da yeni nesil nedir ya da ben sizinle ne konuşalım dediğimde niye yeni nesli tercih ettiniz?
Ee, çünkü bizi yeni nesil e, yönetecek. E, yeni nesil, yani biz hep genç nüfusu fazla olan bir ülkeyiz diye övünüyoruz. O yüzden bu genç nüfusu da anlamamız gerekiyor. Gerekiyor ki e, ona göre bir yol haritası çizmemiz gerekiyor. Değişen dünyaya ayak uydurmamız gerekiyor. Şimdi alfa kuşağı iki bin on e, ve sonrası e, doğumlulara deniyor.
Hı hı.
Biz hep Z kuşağını e, konuştuk, onları büyüttük. Şimdi sıra alfa kuşağına geldi.
Evet, evet.
Ama ben o alfa kuşağına şey demeyi e, yeğliyorum. Kutsal nesil diyorum ben onlara.
Hı hı.
Çünkü e, çocukların aslında bir suçu yok ama uzmanlar, aileler bu alfa kuşağının üzerine o kadar e, düşüyorlar, e, o kadar kırılgan varlıklarmış gibi davranıyorlar ki fanusta yetiştirmeye başladık biz bu alfa kuşağını.
Evet.
Önceden şey denirdi bize, işte büyüklerine vurursan elin yanar denirdi. E, şimdi de o alfa kuşağına şey deniyor. Yani alfa kuşağına bir şey söylerseniz sizin diliniz yanar deniyor.
Hı hı.
Emin olabilirsiniz çocuklar, yani siz de ben de pedagojik eğitim e, aldık. E, çocuklar bizim sandığımızdan çok daha zeki varlıklar. Yani siz o çocuğa e, işte hayır onu alamazsın ya da onu almamalısın dediniz diye travma geçirmezler.
Ya da psikolojik kalıcı bir sorun e, yaşamazlar. Ama şunda kalıcı bir sorun yaşayabilirler. Eğer siz bu çocuğa toplumsal kuralları vermiyorsanız, e, yaşamsal becerileri vermiyorsanız, çocuğun sınırlarını çizmiyorsanız, evet bunda kalıcı bir sorun yaşarlar. Asıl önemli olan nokta bu. Ama biz kelimelere o kadar fazla takılıyoruz ki önemli noktaları kaçırmaya başladık. E, o yüzden de e, bu yeni nesli konuşmak istedim.
Sevgili Coştu, bu dediğinizde doğru mu anladım? Aslında orada hassas bir denge var. Çocuğa sınır, şimdi trafikte gittiğinizi düşünün. Bir başka aracın şeridine geçtiğiniz anda kaza olur, iki araba çarpışır. Çocuğa sınır koymayla çocuğun özgüven kazanması arasında çok hassas bir denge var. Yeni yetişen anne babalar alfa kuşağını yetiştirirken sınır koymak yerine sınır koyunca çocuğun işte içine kapanık olacağını ya da özgür yetiştirdiğini vesaire düşünüyor. Bunların hepsini detaylandıracağız. Günümüzün en önemli problemlerinden bir tanesi e, ekran bağımlılığı. Bu anlamda da teknoloji okuryazarlığı. Peki alfa kuşağına geldiğimizde e, bu kuşak teknolojiyi eğitimde nasıl kullanıyor ya da bunu kullanıp kullanmamaları onların öğrenme deneyimlerini nasıl etkiliyor Sayın Coştu?
Ee, öncelikle hani bunun bilimsel bir dayanağı var mı onu çok bilmiyorum ama gözlemlerime dayanarak söylemeliyim ki hem kendi kızımdan, yeğenlerimden, eski öğrencilerimden. Ee, alfa kuşağı çok böyle çizgi filmleri sevmiyorlar. Daha gerçekçi e, dünyayı seviyorlar.
Hı hı.
İzlerken de daha gerçekçi videoları izlemeyi seviyorlar. Yani bu e, işte çok iyi bir animasyon olabilir veya gerçek e, insanlar ama aralara sıkıştırılmış e, animasyon e, karakterler olabilir. Bunları izlemeyi daha çok seviyorlar. Ama burada da tabii bizim önümüze şöyle bir sıkıntı çıkıyor. Bizim çok iyi kontrol etmemiz gerekiyor bu sefer.
Hı hı.
E, çünkü o çocuk o gerçekçi videoları izlerken o gerçekçi videoların e, içerisine de çocuğun yaş grubuna uygun olmayan e, kareler, görüntüler eklenebiliyor. O yüzden çok iyi takip etmemiz gerekiyor. E, şeyi hani Cem Yılmaz e, gösterisinde söylüyor ya, uzmanlar diyor ne çıksa diyor o yanlış o yanlış demeye odaklıdır diyor. Bu söylediğine çok katılıyorum.
Hı hı.
Bizim zamanımızda televizyon izletmeyin, televizyon izletmeyin derlerdi. Şimdi de çocuklara tablet izletmeyin deniliyor. Ben o kadar katı düşünmüyorum. Kendi anneliğimde de o kadar katı e, değilim.
Galiba oradaki mesele tableti ya da televizyonu izletip izletmemekten ziyade biz okullarda da bunu somut alanda yaşıyoruz. Çocuk bilişim bölümünde okuyor. Bir meslek lisesi düşünün. Okul müdürü telefonları toplatıyor. Şimdi bilişimde okuyan bir adamın telefonunu toplatmak Bilişimin doğasına aykırı bir şey. Galiba bizim onlara o anlamda teknoloji okuryazarlığını kazandırmamız lazım. Ya da işte ekranını nasıl kullanacağı bilincini vermemiz gerekiyor.
Evet.
Sayın Coştu, unutmadan bir şey daha sorayım ben size. Ee, çok özel değilse şu süreçte. Şu, e, çünkü siz de en az benim kadar e, sağ sol demeksizin, iktidar muhalif demeksizin medyanın kirliliğini bizzat yaşamış bir insansınız. Şu an uluslararası bir medya grubuna mı geçtiniz? Bunu açıklayalım mı buradan? Nedir? Onu ben isminizin önüne yazmadım ama nedir uygun?
Ee, B N N e, Breaking'de e, çalışıyorum. Amerikan merkezli bir e, gazete. E, oranın Türkiye temsilciliğini yapıyorum. Tüm dünyadan.
Orada da size para veriyorlar mı birileriyle ilgili köşe yazısı yazmanız için? Ya da medya kuruluşları orada da böyle büyük çatışmalar yaşıyor mu? Sen o, orada yazdın ya da şöyle bir şey oluyor mu? Orada da bir geçmiş olsun diyelim size. Siz yakın zamanda ben Türkiye'nin en önemli problemlerinden biri olduğunu düşünüyorum. Kamuoyu çok yakından bilmiyorum ama yeri geldiğinde açıklayacağım. Ben çok ciddi bedel ödedim bu anlamda. Siz ve yeğeniniz köpek saldırısına maruz kaldınız. Böyle bir şey de yaşandı yanılmıyorsam. O arada.
Evet, evet.
Yani siz de bu tip haberleri sansürlüyor musunuz medyada? Yani bir taraftan hayvan hakları diyerek ya da bir taraftan e, insan hakları dengesinde, çünkü habercilik çok başka bir şey. Bu işin esprisi, bunu belki başka bir programda konuşacağız detaylı. Sevgili Coştu, peki gelelim tekrar teknolojilere. E, hangi teknolojiler, eğitim araçları bu çocuklar üzerinde en etkili oluyor? Bu kısmına gelelim. Çünkü bize şu an yüz binlerce yirmi üç derece izleyicisi bile izliyor. Ne önerirsiniz?
Yani şimdi e, teknolojiye artık bu devirde kafa tutmamız e, çok yersiz olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla sizin de söylediğiniz gibi e, teknolojiye kafa tutmadan bunu nasıl yararlı bir hale çevirebiliriz? Bunları incelememiz gerekiyor. E, çocuklar e, elbette akıllı tahta kullanmalı, tablet kullanmalı, e, daha interaktif öğrenme yollarına, daha e, global e, sosyalleşme yollarına gitmemiz gerekiyor. Bu da çok önemli çünkü artık e, dünya bizim yaşadığımız çevreden ibaret değil ve çocuklar global olarak öğrenmek istiyorlar.
Evet.
E, dolayısıyla bu şekilde de vizyonları gelişecektir. E, şimdi çocuklara ne yapmamız gerekiyor? Proje tabanlı bir öğrenim şekli e, yapmamız gerekiyor ama bu proje tabanlı öğrenim şekli anne baba e, kessin, biçsin, bir maket oluştursun değil. Bunu bizim çok iyi kontrol etmemiz gerekiyor ve sadece bunu e, çocuğun yapması gerekiyor. Nasıl bir yol haritası izleyeceğini bizim öğretmenlerin belirlemesi gerekiyor. Ee, onun dışında e, çevrim içi eğitimi mutlaka aktif olarak kullanmamız gerekiyor. E, Finlandiya'da V R gözlükleri çok kullanılmaya başlandı. Çocukların gidemedikleri, göremedikleri müzelere e, V R gözlüğü takarak sanki oradaymış gibi öğren- öğretiyorlar. Ama tabii siz de şunu diyeceksiniz, ben hep bunu eleştiriyorum çünkü. E, bu özellikle işte Amerika'da yurt dışında akademisyen olan e, eğitimciler orayla kıyaslıyorlar.
Hı hı.
Ülkenin dinamiğini de çok iyi bilmek gerekiyor. Şimdi siz evinde e, Et alamayan, ekmek alamayan bir çocuğa işte V R gözlüğüyle eğitim olmalı derseniz bu da komik oluyor.
Tabii ki.
Önce o alt basamakları e, gerçekleştirmeli.
Ya Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinin o temelini önce beslenme, barınma, güvenlik sağlayacaksınız ki üstüne onu verebilirsiniz.
Tabii.
Peki ben burada şunu da merak ediyorum.
Tabii.
Biz genelde eğitimi konuşurken hangi akademisyeni konuk alırsam alayım böyle master doktora tezlerinin böyle belirli giriş cümleleri vardır. İşte küreselleşmenin dünyaya getirdiği bu noktada diye hemen hemen şey diyorlar. İşte yirmi birinci yüzyıl yaşam becerileri verilmeli. Peki alfa kuşağında eğitimde hangi becerilerin öncelikli olması bekleniyor? Ne görüyorsunuz burada?
Ya şimdi şöyle, aslında ben bütün e, tanıdığım, bildiğim uzmanlardan farklı düşünüyorum bu konuda.
Hı hı.
Buna eğitim fütüristliği de diyebiliriz, bilemiyorum. E, ama e, herkes diyor ya yazılım, gelecek yazılımda, yazılımda. Ben şöyle düşünüyorum, yazılım bitti. Yani atı alan Üsküdar'ı geçti o konuda. Tıpkı sizin e, iki bin yirmi üç yılında araba üretmeniz gibi bir şey bu. Artık o konu geçti, bitti. İnsanlar bambaşka şeyler yapıyorlar. E, dolayısıyla yazılım kısmı da geçti, bitti. Artık yapay zeka, siz oturup kod yazmayacaksınız elinizle. Öyle bir devir kalmadı. Yapay zeka zaten o kodları yazacak. Ben birazcık daha ileride e, geleneksel e, durumların aktif olacağını ve bunların önem kazanacağını düşünüyorum. İşte yaşam becerisi. Bu ne demektir? E, yani şu anki çocukların hiç yaratıcılığı yok. Çünkü biz onlara fırsat vermiyoruz. Her şeyi önlerine sunuyoruz. Yaşam becerileri yok. Ee, ne nasıl yetiştirilir, ne yapılabilir? Bakın bir fişe bakıyor. Yani o fişi çektiğimiz andan itibaren, o çocukların o internet fişini çektiğimiz andan itibaren bütün bilgileri gidiyor. Yani buna biz de dahiliz.
Sanal bir dünyanın içerisinde yaşıyorlar aslında bir taraftan.
Sanal bir dünyanın içerisinde yaşıyoruz ve bu çok büyük bir tehdit aslında. Ee, şimdi bizi yapay zekalardan ayıracak e, ilk konu akademik bilgi ya da beceri değildir. Sosyalliktir, problem çözme becerimizdir, yaratıcı düşünme becerimizdir. Bizi yapay zekalardan bu ayrılacak, ayıracak ama biz maalesef şu an fotokopi makinesine düşmüş gibi e, çocuklar yetiştiriyoruz. E, çok ufak bir şey eklemek istiyorum.
Lütfen, lütfen.
Tanıdığım, çok saygı duyduğum birisi var. O e, çocukların da içinde bulunduğu, ailelerin de içinde bulunduğu Survivor kampları yapıyor. Ve bu benim çok hoşuma gidiyor. E, bu Survivor kampında ne yapılıyor? İşte hangi bitki yenir? E, bir, yer, bir yerde açık yaran olduysa doğada hangi bitkiyi oraya sürüp e, tedavi edebilirsin?
Hı hı.
E, işte nasıl ateş yakılır vesaire bunları öğretiyor. E, bana kalırsa çok önemli bir beceri. Ama biz olayı sadece artık akademik bilgiden ve bilgisayardan ibaret sanıyoruz. O yüzden bu konuda çok sıkıntı yaşayacaklar. Bu konuyu kapatanlar da ileride çok e, öne geçecekler.
Aslında dediğiniz gibi bir taraftan temel yaşam becerilerinin öncelenmesi gerekiyor. Peki tekrardan bu alfa kuşağının eğitim sürecine geldiğimizde e, bu de-, değişik öğrenme e, yöntemleri var. Sosyal ve duygusal öğrenmenin rolü nedir burada?
İşte az önce bahsettiğim gibi aslında e, yani bizim çocuklarımızı ileride yapay zekalardan ayıracak şey e, bu sosyal e, ve duygusal yönleri olacak. Bu sosyal
Yani aslında insan olabilmeleri, doğru mu anlıyorum? Yani biz
tabii ki. Ve e, el becerileri çok büyük bir önem kazanacak. Bunu her ne kadar e, öyle düşünmesek de çok büyük bir önem kazanacak. E, yapay zeka evet akademik bilgilerde çok iyi olacak ama bir aşçı olamayacak. Belki çok çok ileride olacak. Ya da o yemeğe sevgisini katamayacak. E, dolayısıyla e, sizi artık herkes üniversite mezunu, herkes master yapıyor, herkes dil biliyor. Sizi tüm bu aşamalardan ayıracak şey sizin sosyal ve duygusal becerileriniz olacak. İşte işbirliğine uygun musunuz? Çalışma arkadaşlarınızla nasıl çalışıyorsunuz? Çözüm bulabiliyor musunuz? Problem çözme becerisi çok çok önemli. Ee, yaratıcı düşünmeniz, çünkü yapay zekada bizim kurguladığımız bir e, teknoloji aslında. Dolayısıyla siz yaratıcı düşüneceksiniz ki o yapay zekaya bu yaratıcı düşünceyi aktaracaksınız. Bunun talimatını vereceksiniz.
Peki sevgili bu söz, sözünü ettikleriniz belki daha da detaylandırılabilir. Detayları konuşulur. Belki de çok yakında yirmi üç derece internet sitesinde sizinle yapacağımız detaylı bir röportajda bunun detaylarına yer veririz. Peki bütün bu söyledikleriniz bağlamında eğitim sistemini konuşalım. Eğitim sistemleri peki bu alfa kuşağının ihtiyaçlarını, işte bu öğrencilerin e, bakış açısını ya da bunlara öğrenme metotlarını karşılayabilmek adına nasıl bir adaptasyona gitmesi lazım? Eğitim sisteminin ne yapması gerekiyor burada?
Eğitim sistemini ben hangi aşamasında konuşursam konuşayım e, yani fiyasko bence. E, bir türlü düzelmiyor. Ve bizim sonumuzu da eğer, yani sonumuzu derken bunu somut anlamda söylemiyorum ama bu ülkenin sonunu maalesef eğitimli kişiler getirecek. E, eğitimli kişilerden kastım şu. Şimdi herkes her şeyi bilemez. Ve şu an Google alimleri türemeye başladı. Öğretmenlerin işine, bilgisine karışmaya başladılar. O iş öyle yapılmaz, bu iş böyle yapılmaz. Herkes kendi mesleğini yapmalı. Eğitim sistemine gelecek olursak, ne kadar teknolojik olursak olalım biz bir insanız. Ve yaratılışımızdan gelen insani özelliklerimiz var. Çocuklarda da e, bu var. Çocukların koşmaya, e, oyun kurmaya ihtiyaçları var. Ve maalesef bizim okullarımız en başta buna uygun e, tasarlanmıyor.
Yani e, e, bahçesi var. Bahçesi var ama o bahçe betondan bahçe. O çocuğun ayağı toprağa değmiyor. O çocuk ağaç görmeden o okuldan mezun oluyor.
Hı hı hı.
Ağaçları, bahçesindeki ağaçları tanımıyor. Bir yaprak e, yani ne nedir, ne yapıyor, ne işe yarıyor bunu bilmeden e, o okuldan mezun oluyor. Öncelikle fiziksel olarak e, daha doğayla iç içe bir tasarım yapmamız gerekiyor.
Hı hı.
E, daha sonra da teknoloji evet önemli ama çocukların koşması, e, yaratıcı düşünmesi, oyun kurması, serbest zamana ihtiyaçları var. E, her şeyi evet oyunlaştırarak anlatıyoruz ama o oyunların sınırlarını biz belirliyoruz. Dolayısıyla onların yaratıcılığına hiçbir katkısı olmuyor bu oyunların.
Yapılandırılmamış olması gerekiyor değil mi sevgili Coştu? Doğru mu anlıyorum?
E tabii o oyunun kurallarını, sınırlarını, kaç kişi oynanacak hepsini o çocuğun belirlemesi gerekiyor ki yaratıcı düşünme becerisi e, artsın ama bizde çocuk sadece bir oyuncu haline dönüştü.
Hı hı.
Biz kuralları veriyoruz, biz her şeyi veriyoruz. Çocuk e, işte tıklayıp getirme görevini üstleniyor sadece okullarda.
Aslında belki de sözünü ettiğiniz gibi çocuğun daha doğayla iç içe olması adına, daha yaşamı öğrenmesi adına, o okul bahçelerinde hayatı daha fazla tanıması adına, o John Dewey'in okul hayatı hazırlık mıdır ya, ya da yaşamın kendisi midir tartışmasından hareketle belki de Milli Eğitim Bakanlığı'nın da Diyanet İşleri Başkanlığı ile yaptığı ÇEDES protokolleri kadar, tarikat ve cemaatlerle yaptığı protokoller kadar belki Tarım ve Orman Bakanlığı ile protokoller yapmalı okul bahçeleri için. Spor Bakanlığı ile çocukların okul bahçesine daha fazla koşması için daha fazla protokoller yapmalı. Peki e, sevgili Şafak, diyelim ki bu alfa kuşağını biz geleneksel öğretmenlerin karşısına çıktı. Geleneksel öğrenme metotları veriliyor. Bu çocuklar geleneksel öğrenme metotlarına nasıl tepki veriyorlar? Ya da biz metotları nasıl bunlara entegre edebiliriz? Onların ihtiyaçlarını karşılayabilmek adına ne yapabiliriz?
Aslında, aslında şöyle, e, ben çocukların bu konuda çok açlık çektiğini düşünüyorum. E, işte tablet verme, verme diyorlar ama vermediğimizdeki ikinci alternatif çocuklara e, evde dört duvarın önünde oturtmak, dört duvar arasında oturtmak oluyor. Ama be, benim kendi çocuğumu mutlaka ben e, düzenli olarak doğaya çıkarmaya çalışıyorum. Ve o zaman o çocuk tablet istemiyor. Hiç de bunun yokluğunu hissetmiyor. Ee, bizim şu an yapmamız gereken şey geleneksellikle e, teknolojiyi harmanlamamız gerekiyor. Ne tamamen geleneksel olabiliriz ne de e, tamamen teknolojiye bağımlı olabiliriz. E, yani bu bizde artık kavramlar çok karmaşık hale gelmeye başladı. İşte okullarda e, yasak olmamalı, e, kural olmamalı ama kural o yaşamı düzenleyen bir şey. Tamam yasak olmasın, tamam sürekli e, bir şeyler dikte edilmesin o çocuğa ama kural olmak zorunda toplumsal yaşamda.
E, dolayısıyla işte buna, bunu çok geleneksel görüyorlar ama ben çok kuralcı bir öğretmen ve e, anneyim.
Ama kuralın ve düzenin olmadığı yerde başarıdan bahsedemez, kaos oluşur. Yani evet kural olmamalı ama hangi kural olmamalı ya da hangi kural olmalı? Kural ve düzen yoksa çocuğa sınır koyamazsınız.
Evet, işte bunu artık böyle çok otoriter bir e, disiplin, otoriter bir rejim haline e, döndürdüler. Öyle bakıyorlar ama o şekilde değil. E, dolayısıyla geleneksel e, durumlar da olmalı ama teknolojiyi de e, birbiriyle harmanlamamız gerekiyor.
Sevgili Coştu, programın sonuna doğru geliyoruz. Peki alfa kuşağı bağlamında, e, eğitimcilere ne önerirsiniz? Yani öğretmenler ve eğitimciler hangi becerilere, hangi bilgilere sahip olmalılar? Alfa kuşağıyla daha iyi eğitebilmek için, onlarla daha iyi baş edebilmek için diyelim bir taraftan da.
E, yani tabii ki e, teknolojiyi çok çok iyi bilmeleri, bilmeleri gerekiyor. En azından onlarla iletişim kurmak için bunu ben de biliyorum, ben de anlıyorum e, diye bir ortak nokta bulmaları gerekiyor.
Hı hı.
E, teknolojiye kafa tutmamamız gerekiyor ama o teknolojiye kafa tut, e, tutmazken e, başka yerlerde kaçırmamamız gerekiyor. Bu çocuğun koşmaya, oynamaya, e, yaşamaya ihtiyacı var. Bunu da kaçırmamamız gerekiyor. E, çok fazla e, aynı çocuk yetiştirmemize gerek yok. Komşunun çocuğu piyano kursuna git, gidiyorsa bizimkinin de gitmek e, gibi bir durumu yok.
Hı hı.
Ona yeteneği olmayabilir. Çocuğumuzu çok iyi tanımamız, çok iyi gözlemlememiz gerekiyor. Öğretmenlerin de bunu çok iyi yapması gerekiyor. Zaten öğretmenler ebeveynleri yönlendiriyor aslında. Bir de ben birazcık içgüdüsel görüyorum. Hem öğretmenliği hem de ebeveynliği içgüdüsel görüyorum. Çünkü her çocuğun karakteri, yaşam şartları birbirinden farklıdır ve bu yemek tarifi gibi işte çocuğa bunu derseniz özgüvenli olur, bunu demezseniz e, travma geçirir, bunu yapar. Hayır, o çocuğun karakteri farklıdır.
Aslında biricikliği var değil mi?
Bildiğimiz, e, tabii ki bildiğimiz literatürdeki bilgi o çocuğa uymayabiliyor.
Her çocuk biricik yani aslında.
Bunu yüzyıllar boyunca bütün eğitimci, felsefeci insanlar da tartışıyor. Birbirinin tezini çürütmüş. Dolayısıyla biz şey diyemeyiz yani bu doğrudur, kesinlikle bunu uygulamamız gerekiyor gibi e, tariflerden uzak durmamız gerektiğini düşünüyorum. E, biz çocuklarımızı çok iyi tanırsak onlara zaten en uygun yöntemi e, söyleyeceğiz.
Peki sevgili Coştu, programın sonuna geldik. Son olarak bu diğer taraftan da bu çocukların anne ve babaları, aileler, toplum var. Bu bağlamda e, aileler ve toplum nerede durmalı? Son olarak aslında siz bize başlangıçta manşeti verdiniz. Bizi tırnak içerisinde kutsal nesil alfa kuşağı mı yönetecek? Aslında manşetimiz bu. İyi ilgi de çeker. Son olarak neler söylemek istersiniz?
Ee, yani bu kuşak beni birazcık korkutuyor. Ee, evet, bireysellik çok önemli ama o bireysellik, çocuklarımızdaki bireysellik toplum içinde bir bireysellik olarak kalmalı. Bunun farkında olmalıyız. Ee, dolayısıyla sınır çizmek, toplumsal kurallara uymak, zorbalık benim çok önem verdiğim bir konu. Ee, zorbalıktan uzak durmalarını sağlamak, engellilere, çevreye farkındalık e, kazandırmak, bunlar çok önemli. Eğer e, dediğiniz gibi o nesil bizi yetiştirecek, e, bizi yönetecek. Eğer bunları vermezsek bizi e, korkutucu bir gelecek bekliyor.
Hı hı. Çok teşekkür ediyorum sevgili Coştu katıldığınız için. Sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
E, sağ olun. Evet sevgili yirmi üç derece izleyicileri, bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programının daha sonuna geldik. Bugün önemli bir konuğumuz vardı. Eğitimci yazar Şafak Coştu ile tırnak içerisinde Kutsal Nesil Alfa kuşağını konuşmaya çalıştık. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada yedi yayınla yirmi üç derece ekranlarında Türkiye'nin eğitimini derecesiz bir şekilde konuşmaya devam ediyoruz. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek de konuşmaya devam edeceğiz. Dünyayı ve Türkiye'yi eğitim kurtaracak. Ben Şahin Aybek. Herkese iyi ve eğitimli bir gün diliyorum. Bilimle kalın.